Merhaba çocuklar. Bugün bir matematik dersinde daha beraberiz. Daha önce birinci üniteyi sorularla tekrar etmiştik. Şimdi de ikinci üniteyi sorularla tekrar edeceğiz. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorumuz. Aşağıdaki toplama işlemlerini zihinden yapınız. Biz bu konuları işlemiştik çocuklar. Daha iyi kavrayın diye şimdi sorularla tekrar edeceğiz. Zihinden toplama işlemi yaparken hangi işlemleri yapıyorduk, nelere dikkat ediyorduk, o hemen aklımıza gelecek. Evet, zihinden toplama işlemi yaparken ne yapıyorduk? Önce birlikleri topluyorduk, sonra onlukları, sonra yüzlükleri, sonra varsa işte binlikleri şeklinde devam ediyorduk. Evet, başlayalım. Evet, birliklerde burada 0 var, burada da 0 var. Hemen 0, 0 daha 0. Sonra onluklara geçiyoruz. Onluklarda burada 0 var, burada 2 var. 2 0 daha 2 eder. Sonra yüzlüklere geçiyoruz. Burada 3 var. Burada da 7 var. 7 3 daha 10 yüzlük değil mi çocuklar? Peki 10 yüzlük kaç binlik eder? 1 binlik eder değil mi çocuklar? O binliği de birlik kısmına atıyoruz. Buraya 0 yazıyoruz. Elimizde bir binlik var. Bir binlik de burada vardı. Kaç oldu? 2 oldu. Evet, B'ye geçelim. 6902 ile 700'ü toplayacağız. Evet, yine birlikleri toplamaya başlıyoruz. 2 0 da 2. Onluklarda 0 0 da 0. 7 yüzlük, 9 yüzlük daha 16 yüzlük eder değil mi? Peki 16 yüzlük 1 binlik artı 6 yüzlük değil midir? Evet, binliği elde olarak yazacağız. 6 yüzlüğü de yüzlük kısmına yazıyoruz. Evet, bir binliğimiz şimdi buranın üstüne yazalım. 6 bir daha 7. Değil mi çocuklar? Evet, şimdi diğerine geçelim. Yine aynı mantıkla birlikleri topluyoruz. 0 6 daha 6. Onluklarda 0 ve 4 var. 0 4 daha 4. Yüzlüklerde 2 ve 1 var. 2 1 daha 3. Burada binliğimiz yok. 9. Aynen buraya yazılıyor. Evet, sonuncusuna bakalım. 1 0 daha 1. 0 0 daha 0. 9 5 daha kaç eder? 14 yüzlük. Peki 14 yüzlük neydi? 1 binlik artı 4 yüzlük eder değil mi çocuklar? 4 yüzlük kısmımızı hemen buraya yazıyoruz. 1 binlik hemen binliğin üstünde oluyor. 8 1 daha 9. Evet çocuklar, hatırlamışsınızdır umarım.
Evet çocuklar, bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Şimdi burada 4641 artı 1978 işleminin sonucunu tahmin edelim diyor. Biz işlemleri tahmin ederken ne yapıyorduk? Ya onluğa yuvarlıyorduk ya da yüzlüğe yuvarlıyorduk değil mi? Şimdi bunu önce onluğa yuvarlayarak çözelim. 4641 artı 1978'i toplayacağız değil mi? Ne yapıyorduk? Hemen bir tahminim yazıyorduk. Bir de ne oluyordu? İşlem sonucu oluyordu. Şu an hatırladığınızı düşünüyorum. Evet, şimdi ne yapacağız? Öncelikle bunu onluğa yuvarlayarak, tamam mı çocuklar? En yakın onluğa yuvarlayarak yapalım. Şimdi 4641 sayısı 4640 ile 4650 arasındadır değil mi? Peki ne yapıyorduk? 5'ten küçükse bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. O zaman ne olacak şimdi? Bu sayımız 4640 olacak değil mi? Peki 1978 sayısını yuvarlayalım. 1978 de 1970 ile 1980 arasındadır değil mi? 8 5'ten büyük, o yüzden 1980'e yuvarladık. Evet, toplayalım. 0 0 da 0, 8 4 da 12, elde var 1, 9 6 da 15, bir de elde var 16. 16'nın 6'sı yine elde var 1, 4 1 daha 5, 1 de elde var 6. Kaç bulduk? 6620 bulduk değil mi çocuklar? Şimdi bir de gerçek işlemimizi topluyoruz. Hemen yazıyoruz sayılarımızı ve topluyoruz. 8 1 daha 9, 7 4 daha 11, 11'in 1'i elde var 1, 9 6 daha 15, 1 de elde var 16. Yine 16'nın 6'sı elde var 1, 4 1 daha 5, 1 de elde var 6. Kaç bulduk? 6619. Burada kaç bulmuştuk? 6620. Ne diyoruz? İşlem tahminimiz işlem sonucumuza çok yakın çıktı değil mi? Evet, siz bunu yüzlüğe yuvarlayarak da yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki sorumuzdayız. Bir çiftliğe 750 tane hayvan getirilmiştir. Aşağıdaki verilen bilgilere göre koyunlardan kaç tane getirilmiştir diyor çocuklar. Evet, şimdi toplamda kaç? Bir çiftlik var. Bu çiftliğe toplam 750 tane hayvan getirilmiş. Bunlardan 356 tanesi inekmiş değil mi? 172 tane de Ne var? Tavuk var. Bir de koyun var. Hepsini toplayınca şuraya da soru işareti koyalım. Toplayınca kaç olacakmış? 750. Evet, biz şimdi ne yaparız? Hemen bu ikisini toplarız. Tamamından da çıkarırız değil mi çocuklar? Toplayalım hemen. 356 ile 172'yi topladım. 6 2 daha 8. 7 5 daha 12. Elde var 1. 3 1 daha 4. 1 de elde var 5. Bu şimdi inek ve tavuğun toplamıydı. Zaten üçünün toplamı 750 idi. O zaman 750'den 528'i çıkarıyoruz. 0'dan 8 çıkmaz. Hemen komşuya gittim. Burası 10 oldu. Burada da 4 kaldı değil mi? 10'dan 8 çıkınca 2 kalır. 4'ten 2 çıkınca 2 kalır. 7'den 5 çıkınca da yine 2 kalır. Koyun sayımız neymiş? 222'ymiş değil mi çocuklar? Bu soru işareti yerine de kaç gelecekmiş? 222. Evet, çok güzel. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Öğrencilerin okuduğu sayıları zihinden toplayalım diyor. Şimdi 6216 diyor. Hemen yazalım. 6216 toplayacağız. 600 ile. Biz bunu ilk sorumuzda yapmıştık zaten değil mi çocuklar? Ne yapıyorduk hemen? İlk birlikleri topluyorduk. 0, 6 daha 6. Onluklara geçtik. 0, 1 daha 1. Yüzlüklere geçtik. 6, 2 daha 8. Bunun binliği yok. Hemen 6 buraya geliyor. Kaç bulduk? 6816. Evet, burada bir paraşütte atlayan bir kız arkadaşımız var değil mi? Şimdi ne diyor? Bak, bu havadayken bir şeyler söylüyor atlarken. Yere ulaşmama 276 metre kaldı diyor. Hemen problemimize bakalım. Yukarıdaki paraşütçü 845 metre yükseklikten atlamış. O halde yukarıdaki konuşmayı yaptığında kaç metre yol almıştır diyor. Şimdi bu kız arkadaşımız belli bir yükseklikten atlıyor değil mi? Şuradan atlamış olsun. Ve biraz gelmiş ve ne diyor? Şuradayken diyelim. Diyor ki yere ulaşmama 276 metre kaldı diyor. Ama ne kadar geldiğini biliyor muyum? Bilmiyorum. Peki tamamını bilmiyor muyum?
845 metre diyor. Bu yükseklikten atlamış. Şimdi bu yüksekliğin tamamı 845 metreymiş. Burası var. Şurası yok ama tamamı var. O zaman ne yaparım? 276 ile neyi toplarsam 845 eder derim. Hemen bu işlem aklıma çıkarma işlemini getirir. Bundan bunu çıkarırsam şu kısmı bulurum değil mi? Hemen çıkarıyorum. 845'ten 276'yı çıkarıyorum. 5'ten 6 çıkmaz. Hemen komşuya gittim. 15. Burada 3 kaldı. 15'ten 6 çıkınca 9. Burada 3 kaldı. 3'ten 7 çıkmaz. Hemen komşuya gittim. 13'ten 7 çıkınca 6. 7'den 2 çıkınca kaç kaldı? 5. 569 metreymiş. Umarım anlamışızdır. Evet. Heidi Peter'e ulaşmak için 942 metre yolun bir kısmını gidince geriye 267 metre yol kaldığına göre Heidi kaç metre yol yürümüştür? Şimdi bir Heidi'miz var. Bir yolu var. Bir de Peter var. Şimdi Heidi burada olsun çocuklar. Peter de burada olsun. Evet, problem çözerken şekiller çizmeniz size her zaman yardımcı olacaktır ve daha zevkli çözmenizi sağlayacak. Şimdi ne diyor? Peter'e ulaşmak için 942 metre yolun bir kısmını gidince geriye 267 metre kalmış. Şimdi yolun tamamı ne kadarmış? 942 metreymiş. Ne kadar gitmiş bir kısım dediği? 267. Şuraya kadar gelmiş. Az önceki sorumuza benziyor değil mi? 267 metreyi gelmiş. Ve pardon, bir kısmını gidince 267 metresi kalmış. Şuraya. Pardon çocuklar. Hemen kalemimizi değiştirelim. Şu kadar bir yol geliyor ve şurasının 267 metre olduğunu söylüyor. Bir kısmını gelmiş ve ne diyor? Geriye 267 metre yol kalmış. Tamam, çok güzel, az önceki soru gibi. Tamamı 942 metreymiş. 267'yi çıkarırsam şurayı bulurum değil mi? Hemen çıkarıyorum. Hemen çıkarıyorum. 2'den 7 çıkmaz. 12'den 7 çıkınca kaç kalır? 5 kalır. Burada 3 kaldı değil mi? 3'ten 6 çıkmaz. Hemen komşuya gittin. 13 oldu. Burada da 8 kaldı. 13'ten 6 çıkınca kaç kalır? 7 kalır. 8'den 2 çıkınca da 6 kalır. Kaç oldu? 675 metre. Demek ki şurası da 675 metreymiş. Şurada bir hata yapmıştım. Üzgünüm onun için. Şimdi düzelttim. Anladığınızı düşünüyorum.
Evet. Ne diyor? 76, 748, 135, 17, 639, 105 sayılarından çift olanların toplamını bulun diyor. Şimdi çift olması için neydi? Son rakamının 0, 2, 4, 6 ya da 8 olması gerekiyordu değil mi çocuklar? Bakıyorum bunlardan. Evet, 6 demek ki bu çift. 8 bu çift. 5, 7, 9, 5. Bunlar tek sayılar çocuklar. Evet, bizim toplayacaklarımız şu ikisi. Hemen toplayalım. 748 ile 76'yı topluyoruz. 8, 6 da 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 4, 7 daha 11. Bir de elde var 12. 12'nin ikisi elde var 1. 7, 1 daha 8. Kaçmış? 824'müş. Ne yaptık? Önce bir sayının çift olması için sağlaması gereken şu kurala göre baktık, bulduk, sonra da topladık. Evet, burada bir Temel Reis'imiz var. Temel Reis'in çizgi filmini belki hatırlayanlarınız vardır. Temel Reis marketten birinci gün 15 kutu ıspanak, ikinci gün birinci günün iki katının 5 fazlası kadar kutu ıspanak almıştır. Temel Reis toplam kaç kutu ıspanak almıştır diyor. Şimdi Temel Reis birinci gün ne yapmış? Markete gitmiş. Kaç kutu almış birinci gün? 15 kutu. Sonra ikinci gün bir daha gitmiş. Ne diyor? Birinci günün çocuklar iki katı. Katı neydi? Hemen çarpma işlemi değil mi? Fazlası ne demekti? Toplama. Ne yapacağım? Önce 15 ile 2'yi çarpacağım. Sonra 5 ile de toplayacağım değil mi? Tamam, yapalım. 15 ile 2'yi çarp 30. 1 de 5 ile topla. 30 artı 5. 35 kutu da ikinci gün almış. Sana ne diyor? Bununla şunu topla diyor. Hemen toplayalım. Birinci ve ikinci gün topluyorum. 5 5 daha 10 elde var. 1, 3 1 daha 4, bir de elde var. 5. 50 kutu ıspanak almış değil mi? Evet, bir problemimiz daha bitti. Şimdi evet, Şirin Baba'yı görüyoruz. 7 katının 79 fazlası 2305 olan sayı kaçtır? Katı deyince ne yapıyorduk çocuklar? Çarpma işlemi. Fazlası deyince ne yapıyorduk? Toplama işlemi. Şimdi bir sayı varmış burada. Bu sayıyı önce 7 ile çarpmışım.
Sonra da 79 ile toplamışım ve bu sayı 2305 olmuş. Biz bunları hatırlarsanız ne diyorduk? Ters işlem soruları diyorduk değil mi çocuklar? Eğer ters işlem diyorsa toplamanın yerine ne yapıyorduk? Çıkarma yapıyorduk. Çarpmanın yerine de bölme yapıyorduk. Hemen önce 2305'ten 79'u çıkarıp yavaş yavaş bu sayıma yaklaşıyorum. Evet, 5'ten 9 çıkmaz. 15'ten 9 çıkınca 6 kalır. Buradan bir tane almıştık. 9 kaldı. 9'dan 7 çıkınca 2. Burada da 2. 2'den hemen aşağı çünkü altında sayı yok. Ne bulduk? 2226. Bitti mi işlemimiz? Hayır. Biz şimdi şuradaydık. Şuraya geçiyoruz. 7 katı dediği için 7'ye bölüyoruz. Evet, bölüyorum. 2'nin içinde 7 yok. 22'de arıyorum. 22'nin içinde 7 3 kere var. 3 kere 7 21. Hemen çıkarıyorum. 1, 0. 1'in içinde 7 yok. Hemen 2'yi aşağı alıyorum. 12'nin içinde 7 bir kere var. 1 kere 7 7. Çıkarıyorum. 12'den 7 çıkınca 5 kalıyor. Yine 5'in içinde 7 yok. Hemen 6 buraya geliyor. 56'nın içinde 8 kere var değil mi çocuklar? Evet, bölme işlemimi bitirdim. Bu sayım kaçmış? 318'miş. Demek şuradaki verilmeyen gizli sayım 318'miş. Umarım anlamışsınızdır. Evet, şimdi de yine bir benzer bir soruya geldik. 250 sayısının yarısının 62 eksiği kaçtır? Az önce buradaki sayımızı vermemişti. Şimdiki buradaki sayımızı vermiş. Sonucu istiyor. Aradaki farkı görün diye bu şekilde yaptım. Şimdi yarısı dediğinde ne yapıyorduk çocuklar? 2'ye bölmek aklımıza geliyordu değil mi? Eksi dediği zaman neydi? Çıkarma işlemiydi. Evet, yapıyorum. Sayım belli. 250'yi hemen 2'ye bölüyorum. 2'nin içinde 2, 1 kere 1 kere 2, 2. Hemen 5'i aşağı aldım. 5'in içinde 2, 2 kere 2 kere 2, 4, 1. 1'in içinde 2 olmadığı için hemen 0'ım buraya geldi. Onun içinde 2, 5 kere var. 5 kere 2, 10. İşlem bitti mi? Hayır. Ben yarısını şu an buldum. Yarısının 125 olduğunu buldum. Ama bana ne diyor şimdi? 62 eksiğini bul diyor. Ne yapacağım? 125'ten 62'yi çıkaracağım. 5'ten 2 çıkınca 3. 2'den 6 çıkmaz. Hemen komşuya gittim. 12. 12'den 6 çıkınca kaç kalır çocuklar? 6. Buraya uğramıştım. Burada 0 kalmıştı. Evet, benim sayım neymiş? 63'müş. 250 sayısının yarısının 62 eksiği 63'müş. Çok güzel.
Evet. Redkit şehirden Bilek kasabasına gitmek için önce 1500 metre gitmiştir. Bir saat dinlendikten sonra ilk gittiği yolun 380 metre fazlası kadar yol gittiğinde kasabaya varmasına 740 metre kaldığına göre kasaba şehre kaç kilometre uzaklıktadır? Şimdi bu soruyu ilk gördüğünüzde çok uzun gibi gelmiş olabilir. Ama hemen yol kısmını çizip verilenleri koyduğumuzda o kadar kolay çözülecek ki çocuklar. Hiç korkmayın böyle sorulardan. Hemen upuzun bir yol çiziyorum. Ve buraya şehir diyeyim. Buraya da Bilek kasabası diyeyim. Tamam mı? Şimdi ne yapıyor? Redkit şehirden çıktı. Bilek kasabasına gitmek için önce 1500 metre gitmiş. Hemen işaretleyeyim çocuklar. Mesela şurasına kadar gelmiş. Ne kadar gelmiş? 1500 metre gitmiştir diyor. Tamam. Şuraya kadar problemimi yerleştirdim değil mi? Burada ne yaptı? Bir saat dinlenmiş. Sonra ilk gittiği yolun 380 metre fazlası kadar yol gitmiş. Şimdi şuraya bir işaret koyayım. 380 metre fazlası kadar. Şimdi ilk gittiği yolu biliyor muyum? Biliyorum. 1500 şu kadar daha gitmiş olsun. 1500 artı 380 metre gitmiş. Tamam mı? Mesela şuraya A desem şurası B noktası olur. Tamam mı? Şimdi ne yaptık? Şuraya kadar tekrar edeyim. İlk önce Bilek kasabasına gitmek için 1500 metre gitmişti. Yerleştirdim. Sonra bir saat burada dinlenmiş. Sonra ilk gittiği yolun 380 metre fazlası. Fazlası neydi her zaman için? Toplama işlemi. 1500 ile 380'i topladım. Tamam, devam ediyorum. Kasabaya varmasına 740 metre kalmış. Bakın çocuklar, buraya gelmiş. Artık şu kasabaya varmasına 740 metresi kalmış. Ne diyor bize? Kasaba şehre kaç kilometre uzaklıktadır? Hemen yapıyoruz. Siz bize şu yolun tamamını soruyor. Ben zaten şu aralıkların hepsini buldum. Direkt ne yapacağım? Toplayacağım. Hemen şurada toplayayım. 1500 ile 380'i topladığımda kaç çıkar çocuklar? Hemen topla. 1880 çıkar değil mi? Tamam. 1880. Her zaman ilk büyük olanı yazıyoruz. Sonra 1500. Sonra da 740 var. Evet, hemen topluyorum. 0, 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 8, 5 daha 13. 7 daha 20. Bir de elde vardı 21. 21'in 1'i. Elde kaç var çocuklar? 2. 1, 1 daha 2. 2 daha 4. Kaç buldum? 4120. Kontrol edeyim işlemin bir yanlışlık olmasın. Evet, 0, 8, 4 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 8, 5 daha 13, 7 daha 20. Bir de elde vardı 21. Evet.
Buldum. Gördünüz mü çocuklar? İlk başta ne yaptım? Şehirle kasabanın arasını bir çizgiyle, bir yolla ifade ettim. Sonra verilenleri güzel bir şekilde yerleştirdim. Değil mi? Tamam. Süper. Bu soru da bitti. Evet. Bir mağazada 600 tane pantolon satışa sunulmuş. Birinci reyonda 100 tane, ikinci reyonda birinci reyonun 3 katının 8 eksiği, üçüncü reyonda ise ikinci reyonun yarısı kadar pantolon satıldığına göre geriye kaç pantolon kalmıştır? Şimdi ne yapıyoruz? Hemen birinci reyon diyeyim. Tamam mı çocuklar? Problemleri şekille ifade ederseniz daha rahat çözersiniz ve korkuyorsunuz ya problem çözmekten. Aslında o kadar korkunç da olmadığını bu şekilde göreceksiniz. Evet, ben ne yaptım? Şekillerle şu an reyonlarımı çizdim. Bana ne diyor? 600 tane pantolon vermiş. Yani birinci reyon, ikinci reyon ve üçüncü reyonun toplamı kaçmış? 600'müş. Birinci reyonda 100 tane hemen yerleştiriyorum. Burada 100 tane varmış çocuklar. İkinci reyonda birinci reyonun 3 katının 8 eksiği, katı deyince çarpma işlemi, eksiği deyince de çıkarma işlemi yapıyorduk. Yani ne diyor? 100 ile 3'ü çarp, sonra da bundan 8 çıkar diyor ikinci reyonu bulmak istiyorsan. Yapalım. Hemen 3 ile 100'ü çarpınca kaç çıkar çocuklar? 300. 300'den 8'i çıkarırsam kaç kalır? 292. Neymiş? 292 de burasıymış. Şimdi buraya kadar hallettim problemi. Son 3. reyonum kaldı. 3. reyonda ise ikinci reyonun yarısı kadar pantolon satılmış. Yarısı deyince ne yapıyorduk? 2'ye böl diyorduk değil mi? İkinci reyonu buldum. 292 idi. 292'yi 2'ye bölmem gerekiyormuş değil mi burada bulmam için? Şu köşede bulalım hemen 3. reyonumuzu. 2'ye böldüm. 2'nin içinde 2. 1 kere 1 kere 2. 2. Hemen 9'u aşağı aldım. 9'un içindeki kaç kere var? 4 kere. 4 kere 2. 8. Çıkarıyorum. 2'yi aşağı alıyorum. 12'nin içinde kaç kere var çocuklar? 6 kere. 6 kere 2. 12. Evet, ben şu an 3. reyonumdaki pantolon sayısını da buldum. 146 tane de burada var. 292 tane burada vardı. 100 tane de burada var değil mi çocuklar? Bana ne diyor? Geriye kaç tane pantolon kalmış? Ben önce bir satılanları bulayım. Önce 292'yi yazayım. Sonra 146'yı. Böylelikle kaç tane satıldığını bulacağım. 6 2 daha 8. 9 4 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 2 1 daha 3. 1 daha 4. Bir de elde vardı 5. 538 tanesi satılmış çocuklar.
Şimdi bize geriye dediği zaman ne yapıyorduk? Geriye kalan tamamından şunu çıkarırsam geriye kalanı bulurum. Tamamı 600 taneydi. Hemen 538'i çıkarıyorum. Sıfırdan 8 çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burada hemen 9 kalıyor. 10'dan 8 çıkınca 2. 9'dan 3 çıkınca 6. Burada da 5 kaldı. 5'ten 5 çıkınca 0. 62 tane satılmayan pantolon var değil mi? Evet çocuklar. Kısaca bir tekrar edeyim. Neler yaptık? Şimdi bir mağazamız vardı. 600 tane pantolon satışa sunulmuştu. Sonra bize reyonlardaki sayıları vermişti satılanlar. Ne yaptım? Hemen reyonları şöyle dikdörtgenler şeklinde çizdim. Sonra verilenleri sırayla yavaş bir şekilde birinci reyonda 100 tane, ikinci reyonda birinci reyonun 3 katının 8 eksiği dedi. Hemen 3 ile çarpıp 8'i çıkardım. Bunu bulduktan sonra üçüncü reyonda çok kolay buldum. Çünkü ne dedi? İkinci reyonun yarısı kadar dedi. Sonra sayılarımı buldum. Topladım. Böylelikle satılanları buldum. Sonrasında ne yaptım? Tamamında şu satılanları çıkardığımda da geriye kaç tane pantolon satılmadıysa buldum. Evet çocuklar, ikinci ünitenin tekrarında karşımıza çıkabilecek problemler bu şekilde. Ben size anlayabileceğiniz kadar ilk basit anlamda genel olarak basit problemler çözdük, korkmayın diye. Yine ileriki videolarımızda problemlerinizin zorluğunu biraz arttıracağız tabii. Ben anlamanız için ilk basitten başladım. Umarım da anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.